Merhaba sevgili çocuklarım. Hayat Bilgisi Zamanı etkinliğiyle karşınızdayım. Bu dersimizin konusu iletişim. Hazırsanız başlıyoruz. İletişim nedir ile başlamak istiyorum sevgili çocuklarım. İletişim, kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi ve haber alışverişinin akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasına denir. İlk çağdan bu yana iletişim için pek çok yol denenmiştir. Bu dersimizde geçmişten günümüze denenen iletişim yöntemleri hakkında konuşacağız. Sevgili çocuklarım, iletişimin anne karnında başladığını biliyor muydunuz? Bebeğin tekmeler, yumruklar ile annesiyle iletişim kurduğunu biliyor muydunuz? Öğrenmiş oldunuz. Geçmişten günümüze iletişim araçlarını tanımaya ne dersiniz? Başlıyorum. Eski çağlarda Kızılderililerin ateş yani duman yoluyla iletişim kurduğunu biliyor muydunuz? Peki sevgili çocuklarım, ilk insanların mağara duvarlarına resimler çizerek birbirleriyle iletişim kurduklarını biliyor muydunuz? Ekranımızda beliren resimde avlanmaya gideceğini mağara, mağarada yaşayan diğer insanlara böyle anlatmış ilk insanlarımız. Peki ilk insanların yarattıkları ses çıkartan aletler, yani ilk davullar diyeyim sizlere. İlk davullar ile ses ile iletişim kurmaya çalıştıklarını biliyor muydunuz? Peki güvercinlerle haber uçurduklarını biliyor muydunuz sevgili çocuklarım? Mektuplar hazırlanır, güvercinlerin ayağına bağlanır ve ulaştırılması istenen kişiye ulaştırılması beklenirdi ilk çağlarda.
Yazının icadından sonra insanlar telgraf icat etti. Telgraf aracılığıyla birbirlerine notlar iletmeye başladılar. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni iletişim araçları keşfedildi sevgili çocuklarım. Bunlar telefon, telgraf, radyo, telsiz, televizyon ve faks. Altta resimde gördüğünüz gibi. Sevgili çocuklarım, ilk çağda resim çizerek anlaşan insanlarımız teknoloji geliştikçe bilgisayar, cep telefonu, televizyon, telefon yardımıyla iletişim kurmaya başlamıştır. Yani iletişim teknoloji ile bağlantılı olarak gelişmiştir diyebiliriz. Sevgili çocuklarım, ekranımızda şu an geçmişten günümüze kullandığımız iletişim araçları görüntülenmektedir. Sevgili çocuklarım, dersimize kitabımız ile devam ediyoruz. Kitabımızın yüz otuz dördüncü sayfasını açalım lütfen. Sevgili çocuklarım, sayfa otuz dört ile devam ediyoruz. Sayfa otuz dörtte iki ayrı dili konuşan, iki ayrı ülkede yaşayan iki çocuğumuz var. Bunlardan bir tanesi Çin'de yaşayan Chen, diğeri ise İtalya'da yaşayan Sofya. Peki sizce bu çocuklar ortak bir dil konuşarak anlaşabilirler mi? Evet, anlaşabilirler. İkisinin ortak dili ne olabilir? Örneğin İngilizce olabilir. Eğer birbirleriyle anlaşmak isterlerse, İngilizce de biliyorlarsa İngilizce dilini konuşarak anlaşabilirler. Beden diliyle anlaşabilirler. Ya da resimler çizerek anlaşabilirler. İletişim kurmak için gerekli olan tek şey istektir sevgili çocuklarım. Peki sizlerden şimdi hayal etmenizi istiyorum. Bu çocuklar birbirleriyle konuşmak istiyor. Fakat fark-, farklı ülkelerde yaşıyorlar. Sence hangi yollarla iletişim kurabilirler? Düşün ve aşağıdaki boşluğa bana çizerek anlat.
Sayfa yüz otuz beş ile devam ediyoruz sevgili çocuklarım. Burada da düşün yaz etkinliğimiz var. Günümüzde kullanılan iletişim araçlarının resimleri verildi. Peki bu resimlerin altına sizlerden ne yazmanızı istiyorum? Resimlerin adlarını yazmanızı istiyorum. Benimle birlikte başlamaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. İlk resmimizde cep telefonunu görüyoruz. Hadi altına yazalım. Cep telefonu. İkinci resimde televizyonu görüyoruz sevgili çocuklarım. Televizyon da bir iletişim aracıdır. Altına adını yazalım. Bir diğer resmimizde ise tabletin resmini görüyoruz. Hadi birlikte altına adını yazalım. Tablet. Bir diğer iletişim aracımız ise yazıcıdır sevgili çocuklar. Yazıcı, bilgisayardan gördüğümüz haberlerin, istediğimiz yazıların çıktısını almamızı sağlar. Diğer bir adı printerdir. Yazının icadından sonra insanlar birbirleriyle iletişim kurmak, birbirlerinden haberdar olmak için haberleri derleyip gazeteciler gazete haline getirdiler sevgili çocuklarım. Böylece dünyanın herhangi bir yerinden haber alma şansına sahip olduk. Bu iletişim aracımızın adı da gazetedir. Yazıyoruz. Şimdi de gazete gibi yazılı iletişim aracı olan dergiyi görüyoruz. Dergiler aracılığıyla da dünyadan herhangi bir yerden yazılmış herhangi bir yazıyı, herhangi bir haberi okuyabiliriz, değil mi? Bilgi edinebiliriz. O zaman dergi de yazılı bir iletişim aracıdır diyebiliriz. Hadi resmin altına adını yazalım. Dergi. Bilgisayar da bir iletişim aracıdır. İnternet aracılığıyla girip internetten haberler okuyabiliyoruz. Dünyanın herhangi bir yerinde olan olayları öğrenebiliyoruz, değil mi sevgili çocuklarım? Hadi yazalım. Bilgisayar. Bilgisayarda olduğu gibi laptopta da internet aracılığıyla girip dünyada herhangi bir yerinde olan olayları öğrenmemiz mümkün. Hadi yazıyoruz. Laptop ya da dizüstü bilgisayar.
Bir diğer yazılı iletişim araçlarımızdan mektup karşınızda. Mektuplar yazarak dünyanın herhangi bir yerinde olan sevdiğimize haberler verebiliriz. Onunla iletişim kurabiliriz değil mi sevgili çocuklarım? Hadi yazalım. Mektup. Şimdi de haberleri dinlediğimiz, yeri gelip müzik dinlediğimiz bir iletişim aracı karşınızda. Onun adı nedir? Radyodur. Yazalım. Radyo. Sevgili çocuklarım, sayfa yüz otuz altı ile devam ediyoruz. Bu sayfada bir ödevimiz var. Evinizde bulunan iletişim araçlarından dört tanesinin adlarını aşağıdaki kutulara yazmanızı istiyorum. Adlarının karşısına ise ne işe yaradıklarını yazıyoruz. Videoyu durdurup ödevimizi tamamladıktan sonra videoyu devam ettirip diğer slaytı izleyebilirsiniz. Sayfa yüz otuz yedi ile devam ediyoruz sevgili çocuklarım. Telefon numaram. Okulda üzerine meyve suyu döküldü. Aileni telefon ile aramak istiyorsun. Acaba telefon numaranı biliyor musun? Bilmiyorsak öğrenelim. Hadi aşağıdaki boşluğa telefon numaralarımızı yazalım. Videoyu durdur, telefon numaranı yaz, sonra devam ettir. Öğretmenimiz bize internetten vahşi hayvanları izletti. İzlediğimiz hayvanlar hakkında birçok bilgi edindik yazmışlar. Sevgili çocuklarım, internet içerisinde pek çok bilgi barındıran geniş bir ağdır. Biz bir, bu ağa arama motorları yardımıyla ulaşabiliriz. Günümüzde internet ile aradığımız her bilgiye ulaşabiliriz. Bilgisayar, tablet, laptop ve cep telefonlarından internete bağlanabiliriz değil mi? Sevgili çocuklarım, sayfa yüz otuz sekiz ile devam ediyorum. Araştırma yapıyorum başlığı var. Merak ettiğiniz bir konu varsa o konuda araştırma yapabilirsiniz. Bunu yaparken ailenizden yardım alabilirsiniz. Bu etkinliği, yani, e, iletişim araçlarının görselini arayıp bulmanızı istemiyorum. Aşağıdaki etkinlikle devam edelim. İnternet kullanımında çok hassas ve çok dikkatli olmalıyız. Çocuklara yönelik sayfalara girmeliyiz sevgili çocuklarım. Peki, şimdi dikkatli olalım etkinliği var. Ali'nin gözleri ağrıyor ve puslu görüyor. Sence neden olabilir? Annesiyle aralarında geçen konuşmayı tamamla.
Sevgili çocuklarım, bilgisayar, tablet ve telefonla çok uzun süre vakit geçirmememiz gerekmektedir. Çok uzun süre yanlış oturarak, dik oturmayarak ekrana bakmak belimizin, sırtımızın ağrımasına sebep olabilir. Gözlerimizle ekranın ışığına bak da bak zarar görebilir, yorulabilir. O yüzden çok uzun süre bilgisayar ve internet ile, tablet ile, telefon ile vakit geçirmemeliyiz. Hadi şimdi sizlerden annesiyle Ali'nin arasında geçen konuşmayı tamamlamanızı istiyorum. Hayat bilgisi etkinliğimiz sona ermiştir. Bu dersimizde iletişim araçlarının geçmişten günümüze gelişini, teknolojinin gelişimini işledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için takipte kalıp kanalıma abone olmayı unutmayınız.